Birkaç böyle seyirci sorusuna hızlı hızlı cevap verebilir miyiz rica etsem?
Elbette.
Meral Caner sormuş ne yapsak etiketiyle. Mesela 2. Mahmut'un saltanatında imparatorluğun dış politikada karşılaştığı en büyük zorluk neydi?
Şöyle arz edeyim. Öncelikle Sultan Mahmut darbeler ve karşı darbeler atmosferinde tahta çıktı. Hemen çıkar çıkmaz önüne senedi ittifak dediğimiz merkez ve mülhakat sözleşmesi, yani ayanların siyaset denkleminde kendilerine yer açma çabası çıktı. Yani henüz kendi otoritenizi tesis etmeden içeride ve dışarıda sıkıştınız. Sırp isyanları, 1806-12 Osmanlı-Rus Harbi, hemen peşinden gelen Mora isyanı yani Rum isyanı ve dış müdahaleyle bir yangın yerine dönen Ege ve Akdeniz. Bu yetmezmiş gibi bir de hemen ardından Kavalalı Mehmet Ali Paşa'nın bağımsızlık istekleri. Sadece istek olarak kalsaydı iyi. Ancak valiniz iki kere Anadolu'yu, imparatorluk coğrafyasını işgal ediyor ve her ikisinde de merkez ordularını darmadağın ediyor. Dolayısıyla kim padişah, kim vali tartışılır. Bunun dışında yine Yunan bağımsızlığı ve sonrasında payitahta gelişen hadiseler. Keza Anadolu'da ayan dediğimiz işte Tepedelenli Ali Paşa, Tekeli Oğulları, Tuzcuzadeler vesaire. Bir sürü ayan ailesi var. Bunlarla da mücadele ediyorsunuz.
Evet, peki devam edelim. Sebiha Hanım'ın biraz da bununla alakalı sorusu olduğu için ona döneceğim. Ne yapsak etiketiyle bu dönemin uluslararası güç dengelerindeki değişim mi aslında diyor bu Nizam-ı Cedid reformlarındaki başarısızlığın sebeplerinden bir tanesi. Bunu da bağlayabilir miyiz?
Tabii şöyle bağlayalım. Mesela Osmanlılar en çok uzmanı muhtemelen 3. Selim döneminde kullandılar. Yani dış dünya ile bağlantılarını güçlendirmeye çalıştılar. Ancak biliyorsunuz dış dünyadaki gelişmeler doğrudan sizi etkiliyor. Örneğin Baron de Tott gibi isimler Osmanlı payitahtına askeri danışmanlık konusunda, keza 2. Mahmut devrinde Helmut von Moltke ve arkadaşları yine bu danışmanlık kapsamında Osmanlı başkentine geliyor. Ancak ilişkileriniz bozulduğunda, ittifak dengeleri müsaade etmediğinde bu uzman kadroların tamamı geri çağrılıyor. Yani bir istikrar söz konusu değil. Know-how dediğimiz bir şeyin nasıl yapılır bilgisi konusunda eğer siz üretmiyorsanız bağımlısınız.
Evet.
Bağımlı olduğunuz için onların kararları etkili oluyor. Dolayısıyla en büyük sorunumuz dış dünya ile irtibat değil, sürekliliktir.
Tamam. Eğer isimli seyircimiz demiş ki ne yapsak etiketiyle 3. Selim döneminde sarayda bulunan altın ve gümüş eşyaların eritilerek gelir kaynağı sağlanmış olduğu bilgisi doğru mu?
Doğrudur. Bunun hatta ilgili yazışmada aynen ibare şöyledir. Altın ve gümüş evaninin darphane-i amireye irsali. Ne demek bu? Ulemanın, kudemanın, hükemanın, ricalin, sarayın, herkesin elindeki altın ve gümüş toplanıp darphaneye para kestirilmek üzere gönderiliyor. Neden? 3. Selim'in tabiriyle söyleyelim, ceybi hümayunumda dahi para kalmadı diyor.
Büyük bir ekonomik kriz var. Bunun üzerine ulema da padişah bizi kara çanaklı etti diyor. Yani kıymetli metallerde yemek yerdik. Onun devrinde sefaletin dibini gördük anlamında. O da onlara karşı söyleyin o ulemaya devletin hazinesine kaç akçe verdiler bugüne kadar. Bari devletin aleyhinde laf etmeseler diyecektir. Bunlar Hatt-ı Hümayun dediğimiz padişahın kaleminden çıkma yazılar.
Evet, Selami Bey'in sorusu aslında çok teşekkür ederim hatırlattığı için. Pelin Hanım hem böyle sanat filan da demiştiniz diyor. 3. Selim'i hakikaten de özellikle müzik alanında ortaya koy, yani bir deha aslında, bir sanatkar. Bir küçücük onun bestesini ekrana taşıyalım mı? Belki üzerine de siz bu alandaki neden bir döneme damgasını vuran padişah olduğunu da anlatmış olursunuz.
Elbette, buyurun. Evet. Elbette.
Bir duyalım. Yüzün üzerinde bestesi olduğu, eseri olduğu söyleniyor.
Evet. Ney, tabii ney üfler, tambur çalar, yani enstrüman çalmayı biliyor.
Kayıtlara geçmiş.
Aynı zamanda müzik bilgisi de var. Yani kendisi makam sahibidir. Suzi Dilara makamı mürekkep makamlardandır. Müzik ve nota bilgisi had safhadadır. Gayet yani bu konuda uzman diyebiliriz. Aynı zamanda müzik konusunda yani bizim bu çok kıymetli eserlerimizin, klasik Türk musikisinin kaybolmaması için nota çalışmalarına ağırlık vermiştir. Hamparsum Limonciyan ve Abdülbaki Nasır Dede gibi isimlere nota. Çünkü bizim biliyorsunuz klasik musikimizde öğrenme ve öğretme metodu meşk usulüdür. Semaidir, işitseldir. Kulağa da. Yani biri vefat ettiğinde birçok eser, güfte ve beste onunla birlikte gidiyor. O yüzden gitmesin diye, kalıcı olsun diye nota çalışmalarını desteklemiştir. Ve kendisi bu işe gerçekten büyük önem vermiştir. Yalnız demin de söyledik. Sadece musikiyle meşgul diye, işte Mevleviliğe yakın diye, Şeyh Galip'le yakın münasebeti var diye ve şair diye tabii çok önemli şiirleri vardır.
Ve şair diye.
Kırım temalı ve özellikle düşmandan intikam alma konusunda hadid, şedid, oldukça sert bir dili vardır. Dolayısıyla 3. Selim sadece musikiyle meşgul oluyor diye buradan devlet işleriyle ilgilenmeyen oldukça yumuşak karakterli bir isim çıkmamalı. Ancak şunu da ilave edelim.
Bazı dönemlerde belli konularda metanet göstermeniz gerekir. Cesaret göstermeniz gerekir. Bunu tam olarak gösterdiğini söyleyemeyiz. 1806'da Nizam-ı Cedid'in Rumeli'ye, Taşra'ya da tatbiki konusunda orduya karşı ayanlar direniş gösterdiğinde eldeki talimli Nizam-ı Cedid birliklerini kullanmadı. Yani burada çok ciddi bir zafiyet gösterdi. Kendisiyle yola çıkan Nizam-ı Cedid, yani Atabeganı Saltanat dediğimiz çekirdek reformcu kadroyu koruma konusunda cesaret gösteremedi. Onları hemen cellada teslim etmesi çok ciddi bir antipati yarattı. Çoğu kaçtı, kaçmaya çalıştı, kaçamayanlar hunharca katledildi. Dolayısıyla belli noktalarda metanet ve cesaret eksikliği olduğunu da belirtelim.
Belirtmemiz gerekiyor. Süren var mı? Doldu mu süre? Ha, tamam. Şeyi de gösterecektim. Şu Cedid Atlas'ı gösterecektim. Sevgili seyirciler, şöyle ayağa kalkarak sizlere veda edeceğim. O sırada da şu Atlas'ı göstereceğim. Bu bir tıpkı basım. Hocam siz biraz belki üzerine konuşurken öyle vedalaşmış olalım.
Evet.
3. Selim döneminde aslında ortaya konan önemli işlerden bir tanesi de böyle bir atlas çalışması. Bu tabii ilk kez yapılan bir şey değil ama o dönem herhalde çeviri olarak, değil mi?
Evet, Atlas-ı Cedid tercümesi olarak geçiyor. 1803'te basıldı Mühendishane Matbaası'nda. Kartografya ve haritacılık konusunda sınıf atladığımızı söyleyebiliriz. Özellikle mühendishaneler, yani modern eğitimin verileceği yerlerde askeri anlamda haritacılığın, kartografyanın önemi tartışılmaz. Dolayısıyla bu ihtiyacı karşılamaya yönelik tercüme edilmiş ve mühendishane matbaasında, Üsküdar matbaasında basılmış önemli bir atlastır bu. Haritacılık Osmanlılar'da ilk defa ortaya çıkmıyor. Ancak atlas kültürü bizde yok. Dolayısıyla bu önemli bir hamledir, önemli bir adımdır. Burada Anadolu ve işte Rumeli cihetini, Balkanlar ve Kafkasya'nın bir kısmını, İran yani Acemistan olarak adlandırılan bölgeyi görüyoruz.
Ve Osmanlı'nın ilk atlası.
Dolayısıyla evet, İslam dünyasının ilk atlası.
İslam dünyasının ilk atlası, yani 3.
Evet.
Selim dönemi dendiğinde de bunu da kayıtlara geçsin diye söylemiş olalım. Çok teşekkür ediyorum hocam geldiğiniz için.
Ben de teşekkür ediyorum davetiniz için, sağ olun.
Sevgili seyircilerimize de teşekkür ederiz. Bizlerle birlikte uykusuz kaldıkları için iş yerindekilere kolaylıklar dileriz. Gidip uyuyacaklara Allah'tan rahatlık dileriz. Hastalarımıza şifa dileriz. Gelecek hafta inşallah yine cumartesi gecesi buradayız. Ebru Yücel'le Gündem Ötesi'ni hazırlıyoruz. Emeği geçen herkese teşekkürler. Hoşça kalın.